Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrar bitenler çekiyoruz. Bitenleri seviyorsunuz. Ben de bitenleri toplamayı, biriktirmeyi seviyorum açıkçası ve bu içeriği sürekli çekiyoruz size. Siz sıkılana kadar da çekmeye devam edeceğiz büyük ihtimalle. Başlayalım. İlk önce e, bu Like'ın makyaj sabitleme spreyini bitirdim. Bu parlak bitişli olanı. Gayet iyiydi. İçinde de çok kalmadı. Çok değil, hiç kalmamış hatta. Bu ürününü bitirdim. Yani yoklukta gidiyor. Yani bir Charlotte Tilbury, bir e, M A C beklemeyin. O etkiyi beklemeyin ama yine de makyajı sabitliyor ve parlaklığını arttırıyor diyeyim. Şöyle bir Abugül'ün bir body mistini bitirdim. Bunun da e, orkideli. Güzeldi. Arabamda kullandım. Güzel bir koku. Yine Abugül markasının. Yine Abugül markasından bir şey çıktı. Bu Abugül markasının bir e, temizleme jeli. Gül suyu ve bal özlü olduğu için aldım. E, kullandım. Memnun kaldım. E, fena değildi temizlemesi. Bunu da sevdim. Bitirdim. Bir tane daha aldım hatta. Bir tane böyle Watsons'tan kuru şampuan almıştım. Biliyorsunuz ki bunları volümlendirmek için kullanıyorum. Bir tane daha çıktı. Arkadaşlar benim diş macunum. Bu arada bir tane daha var. Onu da çıkartayım. Üç tane bitirmişim bundan. Bu benim diş macunum arkadaşlar. Bunun diş macununu çok seviyorum. Çok da iyi geliyor dişlerime. Bundan önce de Signal kullanıyordum. Signal'den de memnundum ama bu daha sanki bir daha iyi gibi hissediyorum ve yani tadı da ağzımda bıraktığı hissiyatı da daha iyi. Bunlardan daha iki tane daha var elimde stoklu. Bunlar bittikten sonra grisini alacağım. Bir de onu deneyeceğim. Onu da çok fazla övüyorlar. Ama bunu ben zaten bana tester olarak vermişlerdi bir yerde. Ondan beğenip almıştım büyük boyunda. Çok memnun kaldım. Bayağı da gidiyor arkadaşlar. Bunu bayağı beğendim. Marvis markasının yeşil olanı işte. Evet, M A C bitirmişim bir tane de. Bu da M A C'in Fix Magic olanı. Yani bu parıltılı bitişli oluyor. Bunun mat olan serisi de matlaştırıcı özelliğe sahip. Bunun içinde C vitamini olduğu için de, yüzü parlattığı için de e, hyaluronik asit varmış içinde. Şuradan arkasından bakıyorum. Güzel bir etkiye sahip. Bu da gerçekten e, sevdiğim, beğendiğim makyaj temizleme sularından bir tanesi. Aralarından en iyi bu arada gözlemlediğime göre Benefit'in gerçekten e, makyaj sabitleme spreyi iyi sabitliyor. Ama o da matlaştırma bir etkiye sahip olduğu için ben daha böyle parlak ciltleri seviyorum. O yüzden e, bu da favorilerimden bir tanesi M A C. Creamco arkadaşlar. Creamco sizin önerinizle aldım. Siz sürekli ben e, Abugül kullanıyorum diye Creamco'yu önerdiniz bana. Bir de bunu denemiş oldum. Bu da e, fena değil, gerçekten de beğenebileceğim bir yapıya sahip. O yüzden bunu da beğendim. Bir tane bitirdim. E, belki bir tane daha alırım. İyiydi gitti. Uzun sürede gitti. Fiyat performans ürünüydü. Ama benim biliyorsunuz kullandığım Abugül markası daha fiyat performans ürünü. Bir tane e, Amber Fenty Beauty markasının <laughs> kontürünü bitirmişim. Arkadaşlar ben bunu gerçekten yiyorum galiba böyle ısıra ısıra. <laughs> Bunun üründen bitirmişim bir tane. Amber sıfır bir rengi. Zaten Biliyorsunuz, bu bağımlılığımı biliyorsunuz arkadaşlar. Nivea senelerdir e, kullandığım, e, sürekli dudaklarımda aradığım bir ürün. Neden diye soracak olursanız alışmış kudurmuştan beterdir. Dudağımı e, daha fazla mı kurutuyor bilmiyorum ama yine de alıyorum, almaya da devam ediyorum. Ne yapalım? Nivea'lar her zaman gerekli bana. Bu Abigül'ün aloe veralı olanını gerçekten çok seviyorum. Peeling etkisine sahip. Gerçekten çok güzel kokuyor. En ufak küçücük bir noktası bile acayip bir köpürme sağlıyor ve gerçekten temiz duş jeli arayışınız varsa, temiz içerikli duş jeli arayışınız varsa ki piyasadaki birçok duş jeli gerçekten temiz içeriğe sahip değil. Kesinlikle bu duş jeline bir şans vermenizi istiyorum. Evet, bir tane Clinique'in Pink Honey'sini bitirdim. Bunu seviyorum arkadaşlar. Kullanıyorum. O yüzden size de tavsiye ediyorum. Biraz içinde birazcık kalmış. Onu buradan söküp çıkaracağım. Bizde biliyorsunuz ki bir ürünü gerçekten kullanma var. Yalandan kullanma yok. Ee, bunu bitirdim. Bu şu an yanağımda son e, gıdımlarını böyle böyle yaparak çıkarttım. Charlotte Tilbury'nin çok memnun kaldım. Bence çok iyi parlıyor. Bir daha alır mıyım bilmiyorum. Çünkü şu aplikatörden nefret ediyorum. Hiç sevmiyorum ama gerçekten çok güzel bir highlighter. Highlighter demişim. Allık ve highlighter bence. Çünkü çok da parlıyor highlighter gibi. Bu ürünü çok sevdim, çok beğendim. Yine kontürünü de bitirmek üzereyim. O da bir dahaki bitenler videomda kesinlikle olur. Bu ürünü gerçekten sevdim. Benim olmazsa olmaz. Her ay bir tane biliyorsunuz ki bitiriyorum. Her ay değil. Her bitenler videosuna denk geliyor, bilmiyorum. Arkadaşlar şu ürün ya. Bu Guerlain, Guerlain. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Bu bir serumu ve bu serum gerçekten çok güzel bir serumdu. Gerçekten cildime çok iyi geldi. Cildimi çok iyi parlattı. Şu an içinde var gibi gözüküyor ama asla yok. Asla gelmez. Çünkü geliyor olsaydı ben onu kullanmış olurdum. Çok güzel ya. Ambalajlaması çok güzel. Hissiyatı çok güzel. Biraz pahalı biliyorum. Bu bana bir yerden hediye gelmişti diye hatırlıyorum. Tekrar alabilirim ya arkadaşlar. Kusura bakmayın ama ben böyle birisiyim. Allah'ın emri. Bir tane Benetint bitirmişim. Artık. Ama arkadaşlar gerçekten dudağınızı çölden beter yapmak istiyorsanız bunu bir deneyin. Yani gerçekten. Yine e, bir tane serum bitirmişim arkadaşlar. E, bu da Abigül markasının bir serumu. Denemek için aldım. İyiydi, fena değildi. Geceleri yüzünüze sürerseniz bu böyle şeyleri daha iyi olur. Biliyorsunuz ki bunların yağ içeriği olduğu için, bir yağ karışımı olduğu için bunları zaten sabah kullanmanızı tabii ki de önermiyorum. E, bu da cildinizin gerçekten kupkuru hissettiğim zamanlar kullandım. Gayet güzel nemlendiriyor, parlatıyor cildi. Beğendim. Güzel bir serum. Fiyat performans ürünü kesinlikle. Estee Lauder. Bir tane bundan bitirmişim. Bu zaten çok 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 dibindeydi arkadaşlar. Double Wear. Hangi numarası? bir W bir. Bunda da şeyi sevmiyorum arkadaşlar. Şurada bir pompası yok ya, o beni sinir ediyor. Bu kadar para verip de içinde pompasının olmaması, pompasının ekstra alınıyor olması beni bir tık sinir ediyor. O yüzden tekrar Estee Lauder almayacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Gül yağı. Of of şişedeki gül yağı. İçinde yok çünkü. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Türkiye'de satılan yüzde yüz doğal gül yağı olan tek ürün bu ürün. Zaten gramı bin T L'nin üzerinde olması gerekiyor. Aldığınız ürünün orijinal olduğunu anlamanız için. Gül yağı e, ihtiyacınız varsa ve almak istiyorsanız kesinlikle Abugül markasının bu gül yağına bir şans verin derim. Böyle bir paketleme de geliyor. Burada bir gram gül yağı oluyor ve kullanıyorsunuz. Ben genellikle ayda bir tane bitirmiş oluyorum arkadaşlar. Aylık bin lira. Buna bir giderim var yani. Yine Charlotte Tilbury'nin bir ürünü. B B krem gibi, içinde serumu var, parlak bitişli. Ama yüzünüzde benim gibi çok çilleriniz varsa, lekeleriniz varsa yani çok da bir şey kapatmaz. Sizi tatmin etmeyebilir. Alın almayın bir şey diyemem bunun hakkında ya. Yani herkese göre çok değişken. Ben bunu çok sevdim ya. Silikon, paraben içermez. Bu Yves Rocher'in bir e, saç kremi. Hafif dokulu, besleyici, ışıltı veren saç şekillendirici diyor. Duştan çıkınca saçımı sürdüm ve Dyson'ladım. Neyse Dyson'la çok güzel birbirlerini kabul mü ettiler diyeyim, anlaştılar mı diyeyim. Bunu nedense kullandığım zaman saçlarım güzel oldu. O yüzden ben bundan bir tane daha alacağım. H C Care. Arkadaşlar ben normalde böyle şeylere para vermiyorum. Çünkü kendi kendime karışımları yapıyorum biliyorsunuz ki. Kendi yaptığım karışımlar her zaman hazır aldığım karışımlardan iyi oluyor. Bu ürünü almamı istediniz, denememi istediniz. Fena değildi. Saçları besledi. Çünkü içeriğinde yağ var. Her şeyden önce biliyorsunuz ki. O yüzden e, fena değil. Hazır almak isterseniz olabilecek bir yağ. Ama tabii ki de kendi hazırladığınızdan öne kesinlikle geçmeyen bir içerik. Bir tane Fenty Beauty'nin böyle bir bazını bitirmişim. Küçük boy. Büyük ihtimal bu bana tester verildi. Clinique. Allah'ın emri. <laughs> Clinique bitmiş. Bir tane e, Beaulis bitirmişim. Bir de şu diş fırçamı size göstermek istiyorum. Bu diş fırçamı seviyorum arkadaşlar. Şu irili ufaklı olanlar. Bu diş hassasiyeti olanlar için kesinlikle önermiyorum ama Oral-B'nin bu yarısı kısa yarısı uzun olanı e, benim dişimi en güzel fırçalayanı. O yüzden bunu da göstermek istedim. Eğer e, Oral-B'nize fırça başlığı bakıyorsanız, çünkü bu beyaz olanlar, beyaz mavi olanlar benim dişlerimi çok fazla beyazlatmadı. Bir de Beaulis'in şu zoom'unu bitirdim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir bu içeriğimi de. Bu ay bitirdiklerim bunlardı. Bu ay değil, bayağıdır bitirdiklerim <laughs> bunlardı. Bir sonraki bitenler içeriğimi isterseniz tekrar size çekiyor olacağım. Sizi seviyorum, öpüyorum. Ee, ürünler hakkında bir şey yazmak isterseniz yazabilirsiniz. Duş jelini kesinlikle bir deneyin derim. Gerisine bir şey, bunu da. Bu da güzel bir üründü ya. En çok beğendiğim bu ikisiydi. Gerisi zaten bildiğimiz, kullandığımız, bitirdiğimiz ürünler. Sizi çok seviyorum, öpüyorum. Bir sonraki içeriğimde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. <laughs>